Aa, sabah olmuş ya. Of, gideyim bir elimi yüzümü yıkayayım. Birazdan banyo yapacağım. Çocuklarla yemek falan. Ha. Kendime geldim. Zeynep Nur. Duru Nur. Kalkın. De. Zeynep Nur. Zeynepciğim, Duru'cum. Ben bir banyo yapacağım, tamam mı fıstıklar? Tamam abla. Siz burada oturun bak. Akıllı uslu. Ben banyo yapacağım, tamam mı? Siz akıllı uslu durun. Şöyle televizyonu da açayım. Hı, tamam. Siz akıllı uslu durun.
Ne örüyorsun? He. Şey yapsan da bana biraz para versen de Milan Gaz'ın yanında bir tane kağıt alsam, şu yapıştırma kağıt var ya.
Ay.
Geleyim o yanına.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Saçıma bak. Bu ne? Ne olmuş saçıma? Kızlar. Kızlar ne yaptınız siz? Kızlar. Kızlar saçıma ne yaptınız? Benim saçımın boyası var mı? Sizde. Benim saçımın boyası lazım bana. Of. Çocuklar bu ne ya? Çocuklar ne yaptınız? Çocuklar ne yaptınız siz ya? Çocuklar.
Şeyde çay var.
Ben size öyle mi şaka yaptım ya?
5 kiloluk bidonda.
Ben size öyle mi şaka yaptım ya? Nasıl kışkırtma yaparsınız siz bize? Bana. Bu ne ya? Ben size sizin saçınızı pembeye mi boyadım, sarıya mı boyadım, kırmızıya mı boyadım ya? Çocuklar. Ah Zeynep Nur ah. Seni annene vereceğim. Dövdürteceğim seni. Ablacım. Ya of ya. Gidip üstümü değiştireyim bari. Of kızlar ya of ya. Zeynep Nur, Zeynep Nur. Duru Nur. Duru Nur'un Duru Nur. Ay Zeynep Nur bir gitsin. Duru Nur gel. Duru Nur'la birlikte bir kalalık. Duru Nur'u döveceğim. Bir iyice döveceğim. İyice iyice iyice. Görür ya Duru Nur. Duru sen bittin Duru. Duru ablacığım bir gel bakayım buraya. Geliyorum abi. Sen bekle kanka. Efendim abla. Sen ne yaptın sanıyorsun ya? Ha? Ne yaptın sen? Sen ne yaptın? Ya ben senin öz öz ablanım ya. Öz öz ablanım lan öz öz.
Abla özür diledik. Hani sen bize o çikolatayı yedirtmedin ya. Onun intikamını aldık. Ya ablacığım ben... Siz bunun için mi aldınız benim intikamımı ya? Uf, ablacığım lütfen bir daha yapma. Bir daha yaparsan döverim bak seni ablacığım. Döverim seni. Tamam mı? Bir daha yapmıyorsun bana böyle bir şaka. Böyle bir daha bak bana böyle bir şaka gelsin bir daha. Seni bitiririm. Döverim şimdi. Zeynep Nur'un annesi gelecek birazdan ha. Haberiniz olsun. Ben bu saçla nasıl gideceğim? Ya bugün benim iş görüşmem var. Onu bunu boş verdim de bugün benim iş görüşmem var. Abla özür dilerik.
Nerede ne var? Ne olmuş? Kim ölmüş?
Lan ne yaptın sen?
Nerede ne varmış? Dolabın alt gözde çay var. Bidonda. Evet. Buzdolabını çekeceğim. Ne? Buzdolabını çekeceğim. Buzdolabı niye çekmiyor? Şerefsiz çekilmez mi?
Çayda dolaptan sildim. Haklarımı çekmemiş. Canım çıktı, sen geldiğinde daha yeni oturmuştum.
Hasbunallah ve ni'mel vekil.
Ablacığım sen bittin ablacığım. Bundan sonra sen bittin. Bir daha sen benim kardeşim falan değilsin. Tamam hadi yürü şimdi. Geç. Geç. Bari bir şey olmasın. Tamam yakıştı ya. Yakıştı yakıştı. Gel bak. Bu ne? Ne? Köpüşün arkasına saklamışlar. Ben kuaföre gideyim de saçlarımı bir yaptırayım ya. Of. Ne yaptılar ya? Uf, bari gideyim bir üstümü değiştireyim. Uf, sizi. Of ya. Tık tık tık. Ay. Ay efendim kanka. Zeynep Nur almaya geldim ya. Aa, tamam. Git hadi Zeynep Nur. Kanka bu saçın ne? Zeynep Nur'la Duru'nun işi. Kanka boş ver ya. Duru'm yalnız kaldık. Yürü şimdi kuaföre gideceğiz. Kuaförden sonra seni döveceğim. Yürü şimdi gidiyoruz hadi. Yürü.
Ay. Yürü. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çık ya. Of. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk, hoş bulduk. Bırakın makas şimdi elinize. Hoş bulduk. Ne yapacaksınız? Ya şu üsttekinden giyinir misiniz lütfen? Tabii. Bir dakika efendim. Tamam, siz şuraya oturun. Fıstık sen şuraya otur. Ben şu ablanızın saçını keseyim. Makas nerede ya? Şunu da şöyle. Tık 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 tık. Tamam. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk, hoş bulduk. Benim saçımı şu renge boyayabilir misiniz? Boyandı bile. Şimdi ben saçımı bazı renk boyalar süreceğim. Çünkü saçımın renginden pek hoşlanmıyorum. Hadi sen şu rengi tut bakalım fıstık. Abla şu renk sana çok yakışır herhalde. Ama sen... Oha vallahi yakıştı ya lan. Bey. Tamam, ben siz kendi saçınızın rengini de öğren. Hatta ben sarı da boyayabilirim. Çok güzel oldu. Ama değiştirmeyeceğim. Hadi gidelim artık. Tamam, ben sizin üstünüzü falan değiştireyim.
Hadi sen de kapıları süpür o zaman.
Değiştireyim. Tamam. Saçımı yapacağım ben. Tamam, kolay gelsin hemen. Kuaförden çıkıp bir yere giderler. Şimdi eve giderler. Eve gelirler yani. Ha, seninle birazdan görüşeceğiz. Sen şurada otur bakayım. Gidin ben şu arkadaşımla bana hediye ettiği çikolatayı alayım da geleyim. Aa. Ben bunu yemiştim. Ben bunu yemiştim. Ne oldu, bir şey mi dedim? Yok abla. Ah, kurtulduk var bundan. Al ablacığım, ye istersen. Yok abla, sen ye. Tamam. Böyle böyle böyle. Ablacığım bu ne? Bu ne ya?
Dur abla su getireyim, dur. Dur. Ben buna bir şey yapmamıştım ama. Ben buna bir şey yapmamıştım ama. Ben buna bir şey yapmamıştım ama. Al abla iç iç. İç abla, abla iç. Ablacığım, ablam içemiyorum. Ablam içemiyorum ablacığım, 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 ablacığım. İkisi birbirine yapışmış. İkisi birbirine yapışmış, o yüzden içemiyorum. Abla. Abla. Ay, sen ölme abla. Abla beni bırakma abla. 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 Duy abla duy. Duy, çıkartacağım ha, çıkarttım. İç. Oh, ne var? Çok şükür. Şükür. Uf. Ablacığım bana bir tane. Şimdi beni daha çok kızdırdın. Seni döveceğim. Geç şimdi odana. Kamerada bir... Ay pardon. Bu kamerada bir şey kaydetmişti. Onu izlemem lazım. Hemen bilgisayara bağlayayım da öyle. <gasps> Ne? Zeynep Nur. Tamam artık. Bir şey demeyeceğim, bir şey demeyeceğim. Abla kışkırtmaydı. He, çok komik, he, çok komik. He, çok komik. <laughs> Tamam tamam, kızmadım tabii ki de ablacığım. Abla bizi affet, tamam mı? Tamam. Siz niye bana kışkırtma yaptınız ki? Ya abla hani sen bize şey, bana işte bize değil de bana hani o çikolata arkadaşın verdiği çikolatayı hani hediye etmedin ya. Evet. O yüzden. <laughs> Tamam tamam. Aa, bu arada kameraya merhaba de. Aa, kameraya bir şey. <laughs> Evet arkadaşlar. Şeyimiz güzelce oldu. Ablam çok kötü inandı ve bize de çok kızdı. Abla bir daha üzülme, tamam mı? <laughs> Ama şu saçımı pembe yaptın ya. Ben de senin saçını kırmızı yapacağım. <laughs> Şaka şaka şaka. Tamam. Hadi gel bakalım. Artık arkadaşlara veda edelim. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz minik pandalar. Görüşürüz minik pandalar. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olun. Videomuza like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz minik panda ailesi.